Değerli dostlar, iyi günler diliyorum. İyi akşamlar demiyorum. Bugün gündüz yine güzel bir parktan size hitap ediyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Kavram kazmaya devam ediyoruz. Dün akşam beyne yedey kavramını kazdık. Ne kadar yüzeysel bir mana vermişlerdi, gördünüz değil mi? Beyne yedey, efendim sizden önceki kutsal kitaplara da inanırlar veya inanmazlar. Bu kavramın ne kadar derinlikli bir kavram olduğunu gözler önüne serdik. Bugün de Rahman suresinin ilk ayetlerinden 3 ve 4 ayetinde beyan kelimesi üzerinde duracağız. Rahman suresini ben ezbere biliyorum. Salatımda da okurum sık sık. Daha önce Rahman suresinin özellikle ilk bölümündeki, ikinci bölümde cennetlerdeki müminlere verilecek nimetlerden bahsediyor. Ama Rahman suresinin ilk bölümünde inanılmaz mucizeler var. Ve her mucizenin arkasından, ayetin arkasından فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. Bu hal böyleyken siz Rabbinizin hangi nimetlerini, hangi ayetlerini, hangi kudretini yalanlıyorsunuz diye de muhteşem, şiirsel bir anlatı var. Her ayetin sonunda bu ayet tekrarlanıyor. Kur'an'daki tekrarların ne kadar lüzumlu olduğunu, sözlü kültürle inen Kur'an'ın o çağdaki insanların aklında kalması için nasıl mucizevi bir yöntemle hitap ettiğini de yine ayrı bir sohbet olarak değerli kardeşlerim sizlerle paylaşmıştım. Bugün dediğim gibi Rahman Suresi 3-4. Tamam, Rahman Suresinde bir çırpıda baktığımızda onlarca mucize var. Ama her birisi bir kitap çapında olan bu mucizelerin de anlatılmaya ihtiyacı var. Anlatmamız lazım, beyan etmemiz lazım. Kur'an kendini beyan ediyor zaten. Onu size aktarmamız lazım. Şimdi ona geçiyoruz inşallah. Hemen Rahman Suresinin ilk ayetlerini şöyle bir hemen hızlıca gözden geçirelim. Er-Rahman, allemel Kur'an, halakal insane, allemehul beyan. Eşşemsu vel kamaru bi husban, ve necmu ve şeceru yescudan, ve semâ'e rafa'aha ve vadal mizan, ella tedgâ fil mizan, ve akimil vezne bil kısti ve la tuhsirul mizan. Sadakallahu lazim, buraya kadar yeter. <laughs> Bir başlarsam sonuna kadar okuyabilirim. Efendim şimdi diyor ki Er-Rahman, o Rahman ki halakal insan, insanı yarattı. Halakal insan ve allemehul beyan, ve ona beyan etmeyi öğretti.
Ona Kur'an'ı öğretti. Er-Rahman allemel Kur'an, Kur'an'ı öğretti. Halakal insan, insanı yarattı. Ve allemehul beyan, ona beyan etmeyi öğretti. Şimdi insanla hayvan arasındaki, şimdi ben veteriner hekimim, biz komparatif anatomi gördük. Yani bütün evcil veya vahşi hayvanların anatomileri birbirinden farklıdır. İki ayaklı hayvanlar var, uçan hayvanlar var, dört ayakla yürüyen hayvanlar var, sürüngenler var, tek hücreli hayvanlar var, çok hücreli hayvanlar var, var da var. Bu kainatın en şerefli varlığı insandır. Bunu bilim de kabul ediyor. Herkes de kabul eder. Kur'an da bunu söyler. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ ثُمَّ رَدَدْنَاهُ أَسْفَلَ سَافِلِينَ. İnsanı şüphesiz biz en güzel şekilde, biçimde yarattık. Ama onu o kendisini en aşağılıkların en aşağısı kıldı. Ben bunu böyle tercüme ediyorum. Allah onu öyle yapmadı. O kendisini öyle yaptı. Allah mecbur etmedi. Hür irade verdi. Bu sohbetimin sonunda onu göreceksiniz. Bu beyan, Allah'ın verdiği bu beyan mucizesini, konuşabilme mucizesini de insanoğlu iyiye de kullanıyor, kötüye de kullanıyor. Zaten bu simülasyon, hologram evrende bunun bir sınavından başka bir şey değil. Evet, bu iki ayet, yani 3 ve 4, halakal insan ve allemahul beyan. İnsanı yarattı ve ona beyan etmeyi öğretti. Aslında bu iki ayet modern bilim ışığında inanılmaz derin bir pencere açıyor. Ama insanlar üstünkörü okuyup geçiyorlar. Yeryüzündeki bütün ayetleri, bakın yeryüzünde hem indirilmiş ayetler var, hem de yaratılmış ayetler var. Bir ayette mealen diyor ki siz onları çiğneyip geçiyorsunuz diyor. <laughs> Allah'ın ayetlerini görmüyorsunuz. Farkına varmıyorsunuz. Farkına vararak farkındalıkla okumak lazım. Şöyle sistematik olarak bir inceleyelim müsaadenizle. Bir, insan yaratılışı ve beyin. Beyin, dil ilişkisi. Linguistik dil ilişkisi. Beyin ve dil ilişkisi. Kur'an insana verilen ilk temel ayrıcalığı beyan, ifade etme gücü olarak işaretliyor. Halakal insan, hemen arkasından allemehül beyan. İnsanı yarattık ve ona beyan etmeyi öğrettik. Onu düşündüklerini Kelimelere, seslerle. Hayvanlar da ses çıkarır ama kelime çıkaramaz, kavram çıkaramaz. Kavram kazıcılar olarak bizim işimiz bu. Bu kavramlarla ifade etmeyi öğretti, cümle kurmayı öğretti, nutuk çekmeyi öğretti. Saatlerce insan nutuk çekiyor. 2,5 milyon gigabayt beyninde bunun akson dendritlerle olacak bir iş olmadığını da biraz sonra bilim adamları tarafından tespitini de sizinle paylaşacağım. Böyle bir mucize. <laughs> Yani farkında değiliz ama korkunç, inanılmaz bir şey. Bu beyinde bütün hayatı boyunca gördüklerini beyinde tutuyor, hatırlıyor, birisini gördüğünde tanıyor, onunla ilişkilerini hemen ön plana çıkarıyor beyin ve onunla saatlerce sohbet ediyor. Düşündüklerini ona aktarıyor, onun düşündüklerini anlamlandırarak beyinde karşılıklarını buluyor ve cevap veriyor. Bu inanılmaz bir mucize. Siz bunun farkında değilsiniz. Bunun içinde doğduk ama bu inanılmaz bir mucize. Kur'an insana verilen ilk temel ayrıcalığı beyan, yani ifade etme gücü olarak işaretliyor. 21. yüzyıl biliminde bu dil ve bilinç arasındaki bağ şeklinde karşımıza çıkıyor. Beyin bölgeleri, konuşma yetisi, beynin sol yarım küresinde bulunan Broca bölgesi, konuşma üretimi burada yapılıyor. Broca ve Wernicke bölgesi, anlama bölgesi de burada yapılıyor. Bu iki bölgede gerçekleşiyor. Konuşabilme, düşündüklerini sözlerle ifade edebilme ve konuşulanları anlama. Wernicke diye yazılır. Wernicke diye telaffuz edilebilir. Yani bilmiyorum. Ön telaffuzum kötüdür yani. Onu kabul ediyorum. Bu iki bölge tarafından gerçekleşir. Modern nörobilim gösteriyor ki insana özgü kompleks düşünceyi beyan etme yetisi, bu kompleks bir durum olan düşünceyi beyan etme yetkisi hayvanlardaki iletişimden çok farklıdır. Çok farklıdır. Evet, hayvanları görüyorsunuz şu anda Ağustos ayı, Ağustos'u bitirdik, Eylül ayı, cırcır böcekleri, Ağustos böcekleri sürekli öterler. Ben onların sesini seviyorum. Niye biliyor musunuz? Bahar, yaz geldiğinin bir işaretidir o Ağustos böcekleri. Ama bir teviye bir cırıltı çıkarır, başka bir şey yok. İşte <laughs> hayvanla insan arasındaki fark. İnsan çok sofistike cümlelerle düşündüklerini ifade edebiliyor. Evrimsel ayrıcalık. Diğer canlılarda ses çıkarma ve işaretleşme var. Demin arz ettiğim gibi ama soyut kavramları aktarma, düşünceyi sembolize etme sadece insanda var. Kur'an'ın burada ilk vurgu yaptığı şey de tam olarak bu fark.
İnsanla hayvanın farkı bu. İlk büyük fark bu. İki, beyan. Sadece dil değil, düşünceyi açıklama. Kelime kökeni itibariyle beyan. Açığa çıkarmak, ayırdetmek, açıklamak demek. Modern dil bilim açısından bu, soyutlama yeteneğine denk geliyor. Bugün biliyoruz ki insanın en güçlü yanı sembolik düşünce, matematik, sanat, müzik, hukuk, din, bilim hep buradan doğdu. Bu olmasa hiçbir şey olmazdı. Niyetini, geçmişi, geleceği, görünmeyeni ifade etme gücü. Bu açıdan Kur'an insanı yarattı ve ona konuşmayı öğretti diyerek aslında bilincin dışa vurumunu işaret ediyor. 3. Dil, yapay zeka, 21. yüzyıl ışığında inceleyelim bunu. Bugün yapay zeka araştırmacıları insan zihninin dil ile ne kadar iç içe olduğunu ortaya koydu. GPT gibi modeller bile dil üzerinden öğreniyor. Beyanın öğretilmesi insanlıkta bu evrimsel süreçle birlikte toplumsal öğrenme artı kültür aktarımı. Yani şimdi bu ChatGPT, ondan sonra Grok, ondan sonra ben Claude'u kullanıyorum. Claude ve en sevdiğim de Claude. Daha iyi bir yapay zeka. Çok hata düzeyi çok düşük, hata oranı çok düşük. Bütün bu devasa yapay zekayı insanlık ne zaman üretti? İşte 21. yüzyıldayız. 21. yüzyılın ilk yarısında ancak böyle bir zeka üretebildi. <laughs> Ama yani binlerce yıldır, yüz binlerce yıldır insan nesli yeryüzünde var. Fosil bilim gösteriyor ki medeniyet tarihi kısa olabilir. 15, 14, 15 sene medeniyet tarihi bu olabilir. Daha da eski bence. Bu Göbekli Tepe ile ezberler bozuldu. Ama hani insanoğlu en azından belki milyonlarca, belki de yüz binlerce yıldır dünya üzerinde var ve böyle bir zekaya sahip, konuşma gücüne sahip. Ama insanoğlu böyle bir yapay zeka, artificial intelligence daha yeni yeni yapabildi. Peki <laughs> evrenin en zeki varlığı böyle bir zeka üretimini, yapay zeka üretimi, artificial intelligence üretmeyi ancak şimdi başarabildiyse, peki bu milyonlarca senedir yeryüzünde gezip dolaşan avcılık toplayıcılık döneminden en modern endüstri medeniyetine, şu andaki medeniyete gelinceye kadar bu insanoğlu bu zekaya sahipti. Kim yarattı bunu? Rahman yarattı. Halaka'l-insân ve allemehül beyan. Evet, beyanın öğretilmesi insanlıkta bu evrimsel süreçle birlikte toplumsal öğrenme artı kültür aktarımı. Yapay zekada ise veriyle beslenme, dil örüntülerini kavrama. Gerçekten bu da insanoğlunun ürettiği de az bir şey değil.
Yani ne söylüyorsan yapay zeka anında saniyenin onda biri kadar bile düşünmeden bu örgüyü kuruyor ve size cevap veriyor ve sesli sohbet edebiliyor sizinle. Bu korkunç bir şey yani. Ya karşınızda insan var zannediyorsunuz aslında bilgisayar. Yapay zeka. Kur'an'ın söylediği Allah öğretti ifadesi insanın biyolojik donanımını ve zihinsel potansiyelini veren, sonra da onu öğrenmeye açık hale getiren bir yaratılışa işaret ediyor. 4. Kuantum bilinç tartışmaları. 21. yüzyıl aynı zamanda bir kuantum paradoksu, kuantum süperpozisyonu yüzyılıdır dersek yanlış olmaz bence. 21. yüzyılda önemli bir tartışma. Dil ve bilinç sadece nöron bağlantılarından mı ibaret? Yani beyinde nöronlar var, akson ve dendritler var. Hekim olarak işte hatırımda kalmış. Ve bu ikisi arasında yani nasıl ki milyonlarca transistör arasındaki bir bilgi akışı ise bilgisayar, beyinde de akson ve dendritler arasında bir bilgi akışı. Tamam da yoksa insan zihninde daha derin, yani bu akson dendritlerden ibaret değil diye bilim artık bunu kabul etmiyor yani. Yoksa insan zihninde daha derin, belki kuantum seviyesinde işleyen korkunç bir mekanizma mı var? <laughs> Kesinlikle öyle bence. Çünkü bu kadar bilgiyi depolaması 2,5 milyon gigabayt kapasitesinde diyorlar beyin. Ama yani o bile yetmez yani. Bu daha derin bir şey var burada. Kuantum temelinde, belki ruh temelinde bir şeyler var. Daha insanlığın çözmediği. Roger Penrose gibi bazı fizikçiler, ki ben okudum Roger Penrose'un Bilim Teknik Yayınlarından kitabını, müthiş bir fizikçidir. Bilincin salt nöron devreleriyle açıklanamayacağını savunuyor Roger Penrose. Kur'an'ın burada öğretme vurgusu insana ilahi kaynaktan gelen bir bilinç kıvılcımı verildiğini düşündürüyor. 5. Toplumsal ve etik boyutu işin. Beyan aynı zamanda iletişim kurma, doğruyu yanlıştan ayırma, hakkı beyan etmedir. İnsanı hayvandan ayıran en önemli özelliklerden birisi de doğruyu yanlıştan ayırma, hüsün ve kubuh. Hüsün ve kubuh. Bu Kadı Abdülcabbar diyor ki insanoğlu Kur'an'la bunu öğrenmedi. Kur'an bunu getirmedi. Zaten vardı. Zekayla insanın Allah'ın verdiği akıl ile husun ve kubuhu insanoğlu biliyordu. Husun kubuh ne demek? Husun iyi, doğru. Kubuh ise kabahat, kötü, kötülük. İyilik ve kötülüğü birbirinden ayırt edebilecek bir kapasiteye sahip insanoğlu. Tabii ki bu biraz sonra konuşmanın ileri safhalarında afaziden bahsedeceğim. Tabii insan kendini afazik yapmamışsa, yani summun, bukmun, ummun, fehumla yarcuun değilse, Kur'an'ın ifadesiyle. Kur'an afadi 1400 sene önce afaziyi anlatıyor. Ona da geleceğim. Alev Alatlı Hanım'dan aldığım bazı alıntıları size aktaracağım.
Evet, doğruyu beyan, yanlıştan ayırma özelliği, hakkı beyan etmektir. 21. yüzyılda yanlış bilginin dezenformasyon, deep fake, bugünler gırla bunlar, manipülasyon, en büyük tehlike olması da bu ironik bir şekilde bu ayetle örtüşüyor. Allah insana beyan yetkisi verdi ama bu doğruyu da yanlışı da yapabilecek bir güç. Melekler bundan dolayı itiraz ettiler. Ya Rabbi sen böyle bir yetki veriyorsun ama insanoğluna. Ve kâle rabbuka lil melâiketi inni câilun fil ardı halife. Bu ayeti sık sık okurum. Ben takip eden kardeşlerimiz bilir. Rabbin meleklere dedi ki yeryüzünde düşünebilen, düşündüğünü aktarabilen, self action hareket edebilen, plan yapabilen, proje yapabilen bir varlık yaratacağım. İnsanoğluna böyle bir yetki vereceğim, böyle bir varlık seçeceğim dediğinde melekler ya Rabbi, hemen melekler anladılar. Bugünkü artificial intelligence de anlar, yapay zeka da anlar. Böyle bir yetki verirsem yapay zeka ne yapar insanoğlu? Der ki kan döker, fesat çıkarır. Melekler de Allah'ın zekası, Allah'ın yapay zekası, Allah'ın yarattığı zeka melekler. Melekler hemen anladılar, dediler ki ya Rabbi sen yeryüzünde fesatlık çıkaracak, kan dökecek birisini mi yaratıyorsun? Böyle bir yetkiyi mi veriyorsun? Allah Zülcelal Subhanahu ve Teala dedi ki siz benim bildiğimi bilemezsiniz, bu hikmeti kavrayamazsınız. Melekler hemen kabul ettiler. Ama iblis diretti. İblis itiraz etmeyi sürdürdü. Özetlersek iblis, insanın içinde de iblis var ha. Yani korkunç bir mucize bunlar. Yani bu anlatımlar, iblis, şeytan insanla birlikte var zaten. Evet, İblis nerede, niye cennete girdi? İblisin cennette ne işi? Cennete girdi ve Adem'i kandırdı. <laughs> Ya kardeşim, Adem'in yani Ademoğlunun yapısında şeytan var zaten. Kanında dolayı Rahman da var, şeytan da var. Rahman şah damarından daha yakın. İblis de sol, hadi sol diyelim ona, kötü bir yeri verelim. Arap linguistiğinde sol kötüdür yani. Defter kafirlerin defteri soldan verilir. İblis de sol şah damarımızda. Bizden uzak falan değil. Onlar şey yani ontolojik olarak böyle dışarıda böyle bir varlık olarak tahayyül ediliyor. Belki de öyledir yani, ben illa inat etmiyorum. Özetlersek Rahman suresinin bu ayetleri modern bilimle birleşince şunu görüyoruz. İnsanı insan yapan en temel fark dil artı bilinç artı ifade gücüdür. Dil, linguistik artı bilinç, bilinç var ve ifade gücü. Nörobilim, dil bilim ve yapay zeka araştırmacıları Kur'an'ın beyan vurgusunu doğruluyor. Ama Kur'an'ın altını çizdiği nokta bu güç Allah'ın öğrettiği bir lütuftur ve insan bu lütfu hakikat için mi yoksa yalan için mi kullanacak? İşte asıl sınav burada.
Konuşmamın başında buna vurgu yapmıştım hatırlarsanız. Asıl sorun burada. Yani bu sınav evreninde bu sınavlanacak, denenecek. Fitnelenecek insanoğlu. Evet. Burada bilimsel bir iki tezden bahsedeceğim. Daha doğrusu kanıtlanmış şeyler bunlar. Broca afazisi. Afazi nedir arkadaşlar? Biraz sonra daha çok açacağım, anlayacaksınız. Broca afazisi konuşma şeklinizi, akıcılığınızı etkileyen ancak kelimeleri anlamanızı, anlama yeteneğinizi etkilemeyen bir ifade bozukluğudur. Yani konuşulanları anlıyorsunuz. Anlıyorsunuz. Ama onlara cevap verirken ifade bozukluğu çekiyorsunuz. Kekemelik ayrı bir şey. Yani kekemelik de buna giriyor mu girmiyor mu bilmiyorum. Tıp doktorları bunu bilir. Ben veteriner doktorum. Ama yani yaklaşık olarak böyle bir şey. Yani düşündüğü, yani konuşulanları anlıyor. Fakat düşündüğünü tam ifade edemiyor. Kelimelere dökemiyor. Broca afazisi bu. 4 kelimeden uzun cümleler kurmakta zorlanıyor. Bir cümle için doğru kelimeleri bulmakta veya her kelimeyi söylemek için doğru sesleri çıkarmakta zorluk çekebiliyor. Broca afazisinde. Bir de alıcı afazi var. Bu verici afaziydi. Yani düşündüğünü ifade etmekte bir afazi sıkıntı çekiyor. Broca afazisi ama Wernicke afazisi alıcı bir afazi. Sözlü ya da yazılı dili anlamakta zorluk içerir. Bunu ben çok gördüm. Konuşuyorum, anlamıyor. Ondan sonra sokakta rastladığım, tanıdığım bir arkadaşlar, yani en azından mesai arkadaşlarım diyor ki müdür bey, biz senin sosyal medyada anlattıklarını okuyoruz ama anlamıyoruz. Neden anlamıyor? Bu afazi türünden muzdarip kişiler sesi net biçimde duyar. Fakat duydukları sesleri anlamlandıramazlar. Konuşurken yanlış sözcükler kullandıklarını genellikle fark etmezler. Maalesef bu afazi toplumumuzda çok yaygındır. Kavram yitisi, kavram yitimi. Sizin konuştuğunuz kavramlar karşınızdaki muhatabınızın beyninde yok. Karşılık bulmuyor. Bu Wernicke afazisi. Alev Alatlı'nın bahsettiği bir afazi var ki bu Alev Hanım'ın romanını okudum. Schrödinger'in Kedisi 2 cilttir. Rüya ve Kabus diye inanılmaz ağır bir felsefik romandır. Hakikaten arkadaşlar onu okurken bana acıyorlardı. <laughs> Ya sen bunu nasıl okuyorsun diye.
Bu romanda bir tipleme var. Romanın çok kısa bir özetini söyleyeyim size. Romanda 2030 yılında, futuristik bir roman. 2030 yılında Türkiye'nin sistemi çöküyor. Alev Alatlı Hanım az buz bir insan değildi, Allah rahmet eylesin. Biraz siyasi yönünü <laughs> eleştirebilirsiniz. Ben de eleştiriyorum. Ama entelektüel birikimi olan bir aydındır. Alev Hanım ben çok takip ettim. Romanlarını okudum dediğim gibi. Burada Rüya romanında ilk cildinde 2030 yılında sistem çökmüş, enerji kaynaklar bitmiş. İstanbul'un işte gökdelenlerine sırtında un çuvalı doğudaki Kürt vatandaşlar <laughs> gökdelenlere merdivenden tırmanıyorlar. Ve böyle bir manzara yani. Burada bütün ülkeler büyük patronun, işte Amerika okyanus ötesinin tek devlet şeyi gerçekleşmiş, ideali. Bütün ülkeler işte bilimsel zeka ya da işte öyle ya, yapay zeka ele geçirecek diyorlar yani her şeyi. Onun kulu olmuş ama siyah kalpaklı bir general, Türk generali, lan yemişim sizin bilimsel düşüncenizi diyor. Kuantum saçaklı mantıktan hareketle kuantum süperpozisyonu, kuantum paradoksu imdada yetişiyor. Düşünce sistemi değişti. Bugün artık teorik fizikçiler artık bir Michio Kaku, artık bir Jude Currivan, o bayandır. Bayan Jude Currivan konuştuğunda ben İbn Arabi gibi bir tasavvufçu konuşuyor zannediyorum. Gözlerin kapadığın zaman böyle bir tını, böyle bir lezzet alıyorsun. <laughs> Anlatabildim mi? Yani bu imdada yetişiyor ve bu global sistemi reddediyor bizim generalimiz. Siyah kalpaklı general. İşte Alev Alatlı'nın tiplemeler bunlar. Orada bir de İmre Kadızade var, profesör kadın, bayan. Ona bir Remzi diye afazik, deminki afazi, deminki alıcı afazisi, Wernicke afazisine yakalanmış bir Remzi'yi tedavi etmekle uğraşıyor. Ben ilk defa afazi orada duydum. O romanda. Beyninde bir hata yok, kulakları sağlam, duyuyor kelimeleri ama anlamlandıramıyor. Kavram yitimi. Tıpta hafıza bellek yitimine amnezi denir. Kavram yitimine afazi denir. Kavram yok yani. Bu dedik ya, Alev Alatlı bu durumu çok yaygınlaşacak. Kitlesel afazi.
İşte 2030 yılında futuristik romanında bütün ülkeyi saracak diye hesap ediyordu. Ama ölmeden önce bir röportajını dinledim. Dedi ki benim öngörümden çok daha önce bu gerçekleşti. <laughs> PISA sınavlarında, uluslararası PISA sınavlarında çok diplerdeyiz. Bizim gencimiz, insanımız okuduğunu anlamıyor, anlamıyor. Neden anlamıyor? Çünkü yüzyıllarca siz Kur'an'ı anlamazsınız demişler. Bir İslam kültürüyle yetişmişiz. Kur'an'ı anlamazsınız. Osmanlı döneminde Kur'an hiçbir zaman Türkçe'ye çevrilmemiştir. Kur'an'ı anlamakta sıkıntı çekersiniz, küfre düşersiniz diyor. Kendi aklına inanmıyor. Kendi aklına inanmıyor bizim insanımız. Başkasının aklıyla düşünebileceğini zannediyor. Başkasının aklıyla düşünüyor. Anlatabildim mi? Arkadaşlar sıkı durun. Bu afazi, Alev Alatlı'nın bahsettiği modern tıbbın, bilimin yeni bulduğu bu afazi Kur'an'da 1450 senedir duruyor. Summun, bukmun, umyun, fehum la yerciun. Summun, sağırdırlar, bukmun, dilsizdirler, umyun, kördürler. Fehum onlar artık la yerciun, düşünmeye, beyan etmeye, denileni anlamaya, doğruyu yanlıştan ayırt etmeye, kavramaya artık muktedir olamazlar. Bakara 18. Başka bir ayette de diyor ki onların dilleri var, kulakları var, duymazlar, gözleri var, görmezler. Aslında bu tam da afaziyi anlatıyor Kur'an. Afaziyi anlatıyor. Tıbbi bir anatomik olarak bir bozukluk yok. Gözler görüyor. Yani ışık göze düşüyor, sarı lekeye düşüyor, oradan beyne gidiyor. Ama beyinde anlamlandıramıyor. İşte bu afazi. Kur'an bunu söylüyor. Summun bukmun umyun fehum la yerciun. Maalesef, maalesef üzülerek söyleyeyim, bizim ilahiyatçıların çoğunda da summun bukmun umyun fehum la yerciun bu afazi vardır. Kur'an anlamıyorlar. Vallahi anlamıyorlar. Billahi anlamıyorlar. Gelsinler karşıma. Tartışalım yani, ben korkmuyorum. Kimseden çekinmiyorum. 1997 yılında okuduğum bu Alev Alatlı'nın Schrödinger'in Kedisi romanında ileri bir tarihte bütün Türklerin afazik kavram yitimi, söylenenleri anlamama hastalığına yakalanacağını söylüyordu. Geçen gün dediğim o zaman geçen gün demişim, vefat etti, Allah rahmet etsin. Bir röportajını izledim ve sandığımdan da yakın oldu demişti <laughs> maalesef. 1000 senedir Kur'an'ı anlamadan okuyoruz. Kur'an anlaşılmaz bir kitaptır diyorlar. Diye de Allah'a iftira ediyoruz. Bundan dolayı gerçekten de anlamıyoruz. Kur'an'ı anlamadan mezardaki ve yaşayan ölüleri okuyoruz. Kur'an'ı anlamadığımız için diğer kitapları da anlamıyoruz. Bilimi de anlamıyoruz. Bilimde niye bu kadar geri gittik? Ya bir insanın kutsal kitabını açıp <laughs> anlayamaz mı ya? Bunu anlaşılmak için göndermiş Kur'an.
Allahu Teala ama anlayamayız diyor. Anlayamayız dersen anlamaz. Bir çocuğunuzu Allah korusun bak sık sık lan dınkof, ulan gerizekalı sen hiçbir şey anlamazsın demeyin, demeyin, demeyin derseniz vallahi öyle olur. Bak dediğiniz gibi olur. Bir çocuğa sen ne kadar zekisin maşallah. Bakın benim yetişmemde ölmüşse Allah rahmet eylesin. Ölmemişse Allah selamet versin, sağlık versin. Celal Meral diye bir Elazığlılar bilir, beni dinleyen Elazığlılar bilir. Ortaokulda bir Türkçe hocamız vardı. Celal Meral, Cemal Meral da bir kardeşi de Cemal Meral'dı. Muhterem bir öğretmen abimizdir. Dediğim gibi ölmüşse Allah rahmet etsin, yaşıyorsa bilmiyorum yani bilmediğim için söylüyorum. Ben bir Türkçe cümle kurdum. Yani bir kelimeyi cümle içinde kullandım. Bana dedi ki ben bir köylü çocuğuyum. Biraz şehirlere göre daha böyle rüküş giyinmişim. Yani böyle ütüsüz filan. Bu dış görünümü kastederek. Defineler dedi, viranelerde bulunur. Beni teşvik etti ve ben hakikaten edebiyatım iyidir yani övünmek gibi olmasın. Ve o öğretmen, Allah ondan razı olsun, iyiye teşvik ettiği için iyi oluyoruz. Kötüye teşvik etseler kötü oluruz. Onun için ilahiyatçılar, din adamları siz anlamazsınız. 1200, 1300 yıl önceki mezhep imamı anlar, siz anlamazsınız. Biz onu Allah'a ortak koşmamız gerekir dedikleri için biz hakikaten anlamaz, afazik bir toplum olmuşuz. Ve başa bağlarsak halekal insan allemehül beyan. İnsanı yarattı Allah Rahman, sonra ona düşündüğünü beyan etmeyi öğretti. Ve bugün maalesef bu insanın en önemli özelliğini biz maalesef yanlış eğitimle ne yaptık? Körelttik. Ayetlerin üzerini örttüğümüz gibi kavramların Allah'ın yarattığı beyin de bir ayet. Onu da üzerini örttük. Ve bugün maalesef, maalesef üzülerek ifade ediyorum, İslam alemi dediğimiz bu alem dünyada medeniyet yarışından nal topluyor. Tam kelimenin tam ifadesiyle nal topluyoruz. Bunun sebepleri üzerinde konuşmak gerekmez mi? Allah'a emanet olun, hoşça kalın. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.